Merhaba. Aşk ve bereket, insanlık tarihinin en temel duyguları ve ihtiyaçlarından bazılarıdır. Antik dünyada bu iki kavram, tanrıların gücüyle bağdaştırılmış ve onlara adanan ritüellerle hayat bulmuştur. Bugün sizlerle birlikte aşk ve bereket tanrılarına adanan bu özel ritüelleri inceleyeceğiz. Antik Yunan, Mısır, Mezopotamya ve diğer uygarlıkların kültürlerine yakından bakacağız. Hazırsanız geçmişin büyülü dünyasına adım atalım. Antik tanrılara genel bakış. Birinci aşk tanrıları Afrodit, Antik Yunan. Aşk, güzellik ve cinselliğin tanrıçası. Afrodit'e adanan ritüeller genellikle bahar festivallerinde yapılırdı. İnsanlar aşk hayatlarında başarı ve mutluluk dilemek için ona hediyeler sunardı. İştar, Mezopotamya. Aşk ve bereketin yanı sıra savaşın da tanrıçasıydı. Onun adına yapılan ritüellerde aşkın gücü ve toprağın verimliliği kutsanırdı. İkinci bereket tanrıları Demeter, Antik Yunan. Tarım ve bereket tanrıçası. Ona adanan Eleusis gizemleri, hasat dönemlerinde doğanın döngüsünü ve bereketi kutlamak için düzenlenirdi. Hathor, Antik Mısır. Aşk, neşe ve doğurganlık tanrıçası. Onun adına yapılan ritüellerde müzik, dans ve ziyafetler önemli yer tutardı. Ritüellerin türleri ve anlamları. Birinci aşk ritüelleri, Afrodit'in tapınağında ayinler. Afrodit'in tapınaklarında çiftler aşk dilemek için mumlar yakar ve çiçekler sunardı. Bu ritüeller aşk hayatında uyum ve mutluluk getirdiğine inanılırdı. Mezopotamya'da kutsal birleşme. İştar adına yapılan kutsal birleşme ritüelleri, aşkın kutsallığını ve toprağın bereketini simgelerdi. Kral ve rahibe arasında gerçekleştirilen bu tören, toplumun refahını artırmayı hedeflerdi. İkinci bereket ritüelleri, Demeter festivalleri. Hasat öncesinde düzenlenen bu törenlerde, tanrıçanın bereket getirmesi için ona adaklar sunulurdu. Tohumların kutsanması ve toprağın verimliliği için dualar edilirdi. Mısır'da Nil'in taşkınları. Hathor adına yapılan ritüellerde Nil Nehri'nin taşkınlarının bereket getirmesi için dualar edilirdi. İnsanlar ona adanan heykeller ve süt sunaklarıyla tanrıçayı onurlandırırdı. Antik dünyada ritüellerin toplumsal rolü, birinci toplumsal dayanışma ve kutlamalar, aşk ve bereket ritüelleri sadece tanrılara adanan bireysel eylemler değil, aynı zamanda toplumsal kutlamalar için bir fırsattı. Bu ritüeller sayesinde insanlar bir araya gelir, topluluk bağlarını güçlendirir ve ortak bir amaç için çalışırlardı. İkinci sanat ve kültürün gelişimi, ritüellerin bir diğer önemli etkisi, sanat ve kültürün gelişimine katkıda bulunmalarıydı. Afrodit ve Demeter adına yapılan törenlerde şarkılar, danslar ve tiyatro performansları sergilenirdi. Mısır'da Hathor'a adanan törenlerde müzik ve sanat ön plandaydı.
Modern dünyada aşk ve bereket ritüellerinin izleri, birinci geleneklerin devamı. Bugün bile aşk ve bereket temalı festivaller, antik ritüellerin modern yansımaları olarak karşımıza çıkar. Örneğin, Bahar Bayramı veya Yeni Yıl kutlamalarında bu ritüellerin izlerini görebiliriz. İkinci mitolojiden ilham alan sanat. Antik tanrıların hikayeleri, edebiyat, resim ve müzikte hala etkisini sürdürüyor. Afrodit ve Demeter'in efsaneleri, aşk ve doğa temalarını işleyen eserlerin ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Sonuç: aşk ve bereket tanrılarına adanan ritüeller, antik dünyada hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük bir öneme sahipti. Bu ritüeller, insanın doğayla ve tanrılarla olan bağını güçlendirirken, aynı zamanda sanat ve kültürün gelişmesine de katkıda bulundu. Sizce bu ritüellerden hangisi günümüzde de yaşatılmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz.